Evet arkadaşlar, geçen kanyondan sonra söylemiştim. Cüzi fiyata turlar yaptırılır diye. Sağ olsun arkadaşlardan bir tanesi bunu ciddiye almış. Daha önce kamp yaptığımız yer. Şu arkamdaki ormanda kamp yapmıştık. Şimdi göldeyiz. Ya müşterimiz niyeyse buraya gelmek istedi. Arkadaki beyaza. 5000 yen yapılacak iş değil arkadaşlar ya. Fiyatları her an yükseltebilirim.